21. Yüzyıl milliyetçiliği ekonomik milliyetçiliktir. Yani işte kendi üretiminizi yapmak, kendi öz kaynaklarınızla kendi çiftçinizi, memurunuzu, işçinizi geçindirmektir. 21. Yüzyıl milliyetçiliği anti-emperyalizmdir, Atatürk milliyetçiliğidir. Ve yine milli olmak demek Lozan'a, yani bu ülkenin tapusuna sahip çıkmak demektir. Bu üç maddeyi önce tanımlamak istiyorum. Hiç kimse de siyasi polemiklere girip milli miyiz değil miyiz tartışmasına girmesin.
Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetecek insanın ne olduğu çok önemli. Yani siz şöyle düşünsenize, Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da devlet başkanı etnik kimliğini saklayarak siyaset yapabilir mi? Ben bu devleti yöneteceğim diyebilir mi? Türkiye'de etnik siyaset güdülüyor zaten, hiç sıkıntı yok. Irkçılık yapmadığın sürece, ayrımcılık yapmadığın sürece. Turgut Özal ben Kürdüm diyordu. Kimse bir şey dedi mi? Demedi. Yaptığı icraata dedik. Vay sen Kürtsün diye kimse bir şey demedi ona. Bir tane içlerinde Türk göstermelik olsun bile olmaz mı?
Ama olması şart mı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve burası da biliyorsunuz bir imparatorluk bakiyesi ve burada bütün etnik kimlikler var.
Evet. Evet, burası Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı bakiyesi ve Türklerin Anadolu artık son yerleşim yeri.
Hı hı.
Türkler buradan atılmak isteniyor. Kusura bakmasın kimse ama bir tane bile Türk yoksa yönetimde ben de şunu söylerim. Türklerin zaten Anadolu'dan atılma projesini AKP eliyle gerçekleştiriyorlar. Bu kadar net.
Peki sizin bu söyleminiz ve tavrınız size faşist denmesine yol açmaz mı? Bundan rahatsız olmaz mısınız?
Vallahi faşist denecek insan eğer bana bu yüzden Türklüğümü savunduğum için birileri faşist diyecekse desin.
Başım gözüm üstüne diyorsunuz.
Bundan gocunmam ki, ben Türk'üm.
Peki efendim.